Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba. Arora Kasırga elli C C motorumuz. Daha iki hafta önce aldım. Görünüşü, şekli gayet yakışıklı bir motor. Almadan önce çok tereddütte kaldım. elli C C beni taşır mı, götürür mü, çekişi nasıl olur diye. Fakat gayet de çok iyi gidiyor. Yaklaşık doksan yüz kiloyum. Her türlü istediğim rampadan, en dik rampalardan bile ikinci vites çıkabiliyorum. Göstergeler bu şekilde. Farlarımız. Bir de çalıştıralım motorumuzu. Daha yüz elli kilometrede. on beş T L civarı benzin aldı. Benzini görüyorsunuz. Biraz da yatay gidiyor yani. Daha yukarıda olması lazım. yüz elli kilometre yol yaptı. Hala da içinde benzin var. Tahminim iki yüz kilometreyi görecek. Bu şekilde gayet başarılı bir motor. Farlarımızı yapalım. Yani gidişi, çekişi, yakıtı, konforu, sürüşü. Yani bunun marka vermek istemiyorum. Bayağı bir markasına bindim elli C C olarak. İşlerindeki en rahat, en güzel kullanıma, kontrole sahip ve çekişi, gidişi, görünüşü olarak bence bu iyi ki almışım. Plakamızı da daha yeni aldık. Tavsiye ederim. Gayet memnunum. Bence güzel motor.